İyi akşamlar. Uzun bir ayrılıktan sonra yine sizlerle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz bu akşam.
Come here, Shehrazad, we're gone away. Forget tomorrow, enjoy today. Take a magic journey, where the fun parts play. Hold my hands, look at me and be happy, for today it's a holiday.
Barışmanço 2 Ocak 1943 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şarkıcı, besteci, söz yazarı, televizyon programı yapımcısı ve sunucu, köşe yazarı ve kültür elçisidir. Türk rock müziğinin öncülerinden Anadolu rock türünün kurucularındandır. Bestelediği 200'ün üzerinde şarkı ona 12 altın ve 1 platin albüm ve kaset ödülü kazandırdı. Hazırladığı televizyon programı sayesinde dünyanın pek çok ülkesine gitmiş, 7'den 70'e herkesin sevgisini kazanmış, Barış Çelebi olarak adlandırılmıştır. 1987 yılında Belçika tarafından Türk Kültür Elçisi unvanı almıştır.
Yakından gören sevdiğimi son bir olsun, yakından gören sevdiğimi son bir olsun, yakından gören.
1991 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Sanatçısı unvanına layık görülmüştür.
Senin için dağları deler yol açarım yar. Senin için denizleri kuruturum yar. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım yar. Canım
Yine 1991 yılında Japonya Soka Üniversitesi Uluslararası Kültür ve Barış Ödülü almıştır. 1 Şubat 1999 yılında 56 yaşında hayatını kaybetmiştir.